Dünyada kesinlikle gitmemeniz gereken üç yer. Birincisi Yılan Adası, brezilya. Sao Paulo eyaleti açıklarında bir ada. bin dokuz yüz yirmiden beri ziyaret edilmesine izin verilmiyor. bir metrekare başına yaklaşık olarak beş yılan düşmekte. İkincisi Pripyat, Ukrayna. bin dokuz yüz seksen altı yılında Çernobil reaktör kazasının meydana gelmesi sonucu şehir boşaltılmıştır. Şehir şu an hayalet şehir olarak biliniyor. dokuz yüz yıl daha kimse giremeyecek. Sonuncusu Ölüm Vadisi, California. Amerika'nın Güney California bölgesinde yer alan bir çöl vadisidir. Yeryüzünde kaydedilen en yüksek doğal sıcaklık burada kaydedilmiş. Kendiliğinden hareket eden kayalar olduğu söyleniyor. Bunlardan hangisine ölsem de gitmem dersiniz, yorumlara bekliyorum.
Türkiye'nin en değerli şirketleri: on numara yedi yüz seksen yedi milyon dolar değerinde Ford, dokuz numara yedi yüz seksen dokuz milyon dolar değerinde Türk Telekom, sekiz numara sekiz yüz otuz dokuz milyon dolar değerinde Yapı Kredi, yedi numara dokuz yüz on yedi milyon dolar değerinde Akbank, altı numarada dokuz yüz elli milyon dolar değerinde Ziraat Bankası, beş numarada bir milyar altmış bir milyon dolar değerinde Turkcell, dört numarada bir milyar yüz doksan milyon dolar değerinde Garanti Bankası, üç numarada bir milyar yüz doksan beş milyon dolar değerinde İş Bankası, iki numarada bir milyar beş yüz seksen beş milyon dolar değerinde Arçelik yer alıyorken bir numarada ise bir milyar altı yüz milyon dolarla Türk Hava Yolları gelmektedir.